Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Günaydınlar.
Günaydın.
<laughs> Günaydın. Günaydınlar, günaydınlar. Bu ikinci kahvaltı. Yok, ben kahvaltı etmeyeceğim ama annem. Annem hastaneden geldi.
Ben de yaptım aslında, bir şeyler atıştırdım.
Biz de sabah yaptık çocuklarla beraber.
Çok bir şey yemedim.
Sabahımız saat kaçtı? 7.30 falan da.
Bizim ilacımız vardı.
Sizin.
Ben içemedim ama da.
Ya.
Baban içti de.
Hani zayıfladın iyicene ya.
Ben <laughs> çok zayıfladım.
Vallahi zayıfladın.
Sesim bile çok şey yapılıyor.
Şey sormuşsunuz. Costal'daki o hani bayanı sormuşsunuz. O eşimin halasının kızı. Yani babamın, evet, annemin görümcesinin kızı.
Görümcemin kızı.
Ben annemin anlatımına göre annemin <laughs> görümcesinin kızı, benim anlatımıma göre eşimin halasının kızı.
Şuraya koyarız. Halası.
Eşimin halası annemlerde hasta. Kalp ameliyatı oldu. Biz o yüzden hani fazla şey yapmıyoruz. Ses şeyinde hani çocuklar gürültü yapar. Çünkü sonuçta açık kalp ameliyatı olduğu için riskli.
Evet.
Biz de rahatsız etmiyoruz. Halamıza da çok çok geçmiş olsun. Rabbim acil şifalar versin inşallah.
Çok şükür iyi iyi.
Evet, iyi.
Uğraşıyoruz vallahi. Çocuk hasta.
Ya hastalandı mı Poyraz?
Ara ara şey yapıyor da burnu falan tıkanıyor. Ama dışarıda ya. Çok akşama kadar tavukları kovalasın. Kedileri kucağında gezdirsin. Akşama kadar onu orada. Dışarıda çok.
Yani.
Şimdi bilmiyorum hava nasıl orada. Yağmur yağmıyormuş ama. Gene çıkmıştır dışarıya.
Değil mi?
Çok seviyor beni.
Ama anne çok cana yakın ya. Hemen şey yapıyor, sarılıyor, kucaklıyor.
Hiç kimseyle uyumazmış.
Hiç yabancılamıyor.
İlk defa benimle uyumuş. Dün akşam benimle uyudu.
Ya ay maşallah. Sen de sevilmeyecek kadın mısın Allah aşkına?
Ben öyle dedim. Erdoğan diyor ki seviyor seni diyor. Ben de diyorum ki beni sevmeyen ölsün.
Evet doğru.
Seviyor, seviyor, seviyor.
Siz Murat'la küstünüz.
<laughs> Vallahi Murat küstü, Murat barışır. Ben hiç daha şey yapmam.
Ay.
Ama çok güzel yaptım amcasına.
<laughs>
Hak etti.
Ay anne.
Kızım kimse benim çocuklarımla uğraşamaz, yeter.
Yani artık yeter. Gerçekten de yeter yani.
Bir yere kadar.
Hı.
Gelmişim 60 yaşına. Hala onların şeylerini mi yapacağım Emine, yani dediklerini mi yapacağım, uygulayacağım ya da yok benim çocuklarım hep hatalı olacak. Onlar haklı olacak. Niye?
Hayır anne, yani bizimkiler haklı. Hiçbir şey de yok yani ortada. Boş ver sen, hiç üzülme. Hiç umursama bile.
O zaman Murat karışmayacaktı.
Hı. Ya Murat akşam var ya anne bir arıyor bir arıyor. Habire telefon sesini kıstı en son artık. Tamam dedi. Daha dedi hiç kimseye telefona bakmayacağım işte.
Niye arıyor? Murat'la ya aramız kötü olmasın diye arıyor. Her seferinde bizi ezmeye çalışıyor. Her seferinde bizi ezmeye çalışıyor. Benim kocam sesini çıkartmıyor.
Siz kaç yaşında insanlarsınız yani.
Yeter de.
Yok ya. Herkes kendini bilmeli.
Daha ezemez.
Yani yok bitti o işler.
Bitti.
Boş ver annem yani hiç üzülme. <laughs> Annem arıyor diyor. Siz diyor şimdi annemle diyor buluşursunuz diyor. Ben geliyorum dükkana. İyi dedim git. <laughs>
Gelmesin.
Ay ama var ya diyor ki dedim şey işte yüzmedeydik ya. Bugün yüzmeye gidip geldik. Seninle işte konuştum şimdi dinliyor. Annem mi dedi? Evet dedim annem dedim. Siz şimdi diyor buluşursunuz diyor annem de. Hey dedim buluşacağız dedim tabii dedim. Tamam diyor, ben de dükkana geçerim. Siz diyor geçersin diyor. Sen diyor servise geçersin. Zaten servise geçeceğim <laughs> dedim. Tamam diyor hadi. <laughs> Yoruldun mu anne?
Ben onun anası değilim ki, senin ananım.
Halamlara da halamlara. Evet doğru. <laughs> Ben diyorum bir tek annemler bana küsmüyor diyor. Hep diyorum siz diyorum aranızda küsüyorsunuz, barışıyorsunuz.
İşte diyorum ki ben
Ya işte ha. Ama dünkü ortalığı karıştıran amcam.
amcasıyla konuşuyorsam amcası ortalığı karıştırıyor.
Yok seninle konuşuyor. Niye Murat'ı bir daha arıyor? 10 kere 5 kere neden arıyor Murat'ı? Ben onu anlamıyorum.
Ben konuşmam ki onunla. Ben konuşmadım.
Yani ha.
İsmail baban konuştu.
Murat da ondan sonra bakmadı çünkü yani Murat kızdı.
Babam da söylendi.
Ben niye dedi 10 kere daha bakmayacağım.
Benim
Yok ya.
çocuklarım babaannelerine bakıyorsa karşılıklı bakmıyorlar. Allah için bakıyorlar.
Bir de babaanne kadını istemiyormuş. Değil mi? Memnun değil mi?
Yolla, yolla kadını ben istemiyorum diye.
Hı hı, kadını istemiyormuş babaanne. Pek memnun değilmiş ya. İstemiyorsa yani o zaman bir sıkıntı var.
Vallahi benim çocuklarıma kimse laf söyleyemez. Bitti. <laughs> O eskiden de saygı vardı. Sessizlik vardı. Büyüğe karşı saygı vardı. Yok. Şimdi yok.
Ama sen haklısın. Tabii ki de olmaz. Hani sen haklısın burada. Babam da haklı.
Kaynanam bile kızım şey yapmıyor ya çocuklarıma. Sen Antalya'dan beri nasıl herkese hükmedebilirsin?
Yok canım babaanne değil mi? Kadından memnun değilmiş.
Hı hı.
Ben onu Gülten'e yazdım. Abdullah Can dedi ki bir çorba yapıyor dedi. İğrenç, Allah günah yazmasın dedi. Gelmiyor anne dedi. Bir tek çorba, başka bir şey yapmıyormuş. Akşama kadar ya kızı geliyormuş, oturuyormuş, ya kocası geliyormuş, oturuyormuş.
Gerçekten mi ya? Allah Allah. Nasıl, niye geliyor ama? Bu yaşlı kadın. Yani bu yaşlı.
Vardır onların karanlık planları. Ne diyeyim? Vardır.
Yani yaşlı teyze de yani sonuçta yaşlı kadın bu. Ne işi var kocasının? Hiç kimse gelmesin. Baksın kadınsın belirdi. Kaçtan kaça kadar?
9'dan 5'e kadar mı, 6'ya kadar.
Bir şey yok onun, ne güzel.
Hayır, niye geliyor kocası o eve canım? Niye o eve kızı geliyor? Niye geliyor? Gelmeyecek. Otursunlar herkes evinde.
Hı?
Geliyorsan o saate kadar bile beklemesine gerek yok ki. Benim
Ya bir şey bırakırsın mesela. Anne derse al anahtarı. Tamam kapıdan bırakırsın. Çeker gidersin.
ya kaynanamın benim gece yanına adam lazım. Gündüz değil ki. Gündüz zaten akşama kadar uyuyor.
Evet uyuyor babaanne akşama kadar. Babaanne akşam saat 5'e kadar bir şey yemiyor. 5'ten sonra kahvaltı ediyor. Vallahi öyle.
Gece lazım ona bu kadın.
Ben hani hiçbir zaman görmedim sabah 9'da babaannenin kalktığını, kahvaltı ettiğini. Saat 5'te 4'te hatta bazen babaanne hadi uyanmayacak mı ilk geldiği gün hani korkmuş hasta oluyor. Meğersem uyuyor öyleymiş kadın. 6'da 5'te yemek yiyor, kahvaltı ediyor.
Evet evet.
Ondan sonra saat 7'de 8'de yine akşam yemeği yiyor. Asıl o saatten sonra.
Hı hı.
Zaten sabaha kadar oturuyor babaanne.
Oturuyor.
Evet oturuyor. Düşün sandalyeyi çekiyor camın önüne anne. Oturuyor.
Hı hı. Evde de öyle.
Yani onun şey gündüz hep uyuyor. Gündüz öyle yemek memek onun derdi yok. Öyle hiçbir şey yok onun.
Hı hı. Hiç sorunu yok onun gündüz.
Yok öyle hiçbir sorun yok. Onu sadece akşam.
Akşam yemeğini yedir.
Hı.
Otursun sabaha kadar. Tamam, televizyonu aç.
Tamam bitti. Hah.
Başka bir şey istemiyor ki. Bir zararı yok.
Onun akşamdan sabaha kadar aslında ihtiyacı var.
Evet. Akşam, evet akşam ihtiyacı var.
Ya da akşam sadece 2-3 saatlik falan öyle hani.
Yatana kadar.
Hah yatana kadar aslında. Şey değil onun ya. O bak şimdi kadını istemiyor. Babaannede de var. Ya kimse istemiyor babaanne.
O kimse evinde istemez. Kimse istemiyor ki boş evinde.
Kimseye de gitmek istemiyor.
Yok, yok.
Kalsa. Mesela dur dedik o günü koştu. Sabah saat 6'da kalkmış ben gidiyorum diye.
Yok, yok.
Nereye gidiyorsun babaanne? Böyle canlarım benim. Hani bir şey demek ister misin? Eklemek ister misin?
Vallahi hiçbir şey demiyorum kızım. Halsizim. <laughs> Sesim çıkmıyor.
<laughs>
Ay.
Senin konuşmalarına bayılıyorlar.
Hoşça kalın. Ay ben onları çok seviyorum. Yani hepsini çok seviyorum inan ki.
Vallahi sen benden önce yetişiyorsun yorumlara. Ben bir bakıyorum. Ben şimdi bazen gerçekten de çocuklardan vallahi fırsat.
<laughs> Ama sen...
Ben yine gidiyorum. Hep herkese gidiyorum ama bir gün gecikmeli gidebiliyorum. Annem bakıyorum ki her yani
Ama bana bir şey yazanlara yazıyorum.
ha, annem hemen direkt çok teşekkür ederim.
Kızım ne yapayım?
Öpüyorum. Canım cicim. Annem bakıyorum hemen yetişmiş vallahi. Allah razı olsun. Yani annem de yani biz Aha.
Ben okurken yapıyorum hemen şimdi.
Hatta kötü yorum yapana bile hemen annem koşa koşa sen kimsin <laughs> diye şey yapıyor, savunuyor vallahi. Allah razı olsun annemden.
Vallahi eskiden hiç hakkımı arayamıyordum. Hiç konuşamıyordum. Ağzımı bile açamıyordum. Şimdi öyle değil ama çocuk... Bana herkes ne derse desin. Çocuklarıma kimse konuşmasın. Allah. Yakarım. <laughs>
Yakar annem. Vallahi yakar ortalığı. Siz yani.
Ben yaparım.
Hiç vallahi belli değil.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Beni unutmayın. Ben çok hastayım.
Görüşürüz canlarım.
<laughs> Görüşürüz.
Ben yine tekrardan sonradan başlatacağım videomu. Ama annem gidecek.
Allah'a emanet olsun.
Annemin köyü var, hastası var, tavukları var. Evet. Görüşürüz canlarım benim.
Tavukları da unuttuk. Hastamız var. <laughs>
<laughs> Evet.
Kendinize iyi bakın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evimin nuru.
Yağmur durdu mu ya? Yağmur.
Nasılsın?
İyiyim, sınav yaptık bugün.
Nasıl geçti sınavın?
Güzel.
Azıcık sesli konuş.
Güzel geçti.
Bakalım göreceğiz. Daha sınav sonucu açıklanmadı ki, nereden biliyorsun? Sorular kolay mıydı?
Belki yarın açıklanmayacak galiba. Çünkü yarın teste devam edeceğiz dedi hoca.
Evet, Almiş'i okuldan aldık. Geldik. Ve öksürüyoruz. Öksürüyoruz deyince de öksürüyor. Evet. <laughs> Şu öksürüğü var ya, beni çıldırtıyor.
<laughs>
Şu öksürük balgam öksürüğü.
Bak, dün sabah
Yemekten sonra ne yapacağız?
hava.
Hava vereceğim. Çünkü o balgamı atmak için. Bu sabah ne yaptık? Kustun bol bol. Ama öyle normal kusma değil. Balgam çıkarma. Değil mi? Havayı veriyoruz. Sırtına vuruyoruz 10 dakika boyunca. Ondan sonra da balgam çıkartıyoruz ve ondan sonra da rahat uyuyoruz.
Ben şurup içerken ağlıyorum çünkü, değil mi? Ali için bana şey içiriyorlar, hap.
Hap, evet, çocukların içebildiği haptan. Evet, evet, senin hapın çünkü alerji hapın. Evet, burada da neyim var? Krebim var. İşte krep mi dersiniz, avuç mu dersiniz? Yani Almiş'e şöyle aslında yedi az önce, gelir gelmez hemen bir şey verdim onun eline ama yani son canı bundan çekmiş çocuğumun. Ve biraz öksürüyoruz ya yine. Yüzmeden geldik bugün. Bizim bu yüzme klasiklerimiz, spor. Spor aşkımız bitmiyor. Burası Samsun olduğu için, Atatürk'ün şehri olduğu için yani Böyle canlarım benim. Pişmesini bekliyorum krebimin. Şimdi Almişimin karnını doyuracağım. Ondan sonra da hava vereceğim. İşte böyle vakit geçiyor.
Aa, sıçrayacak şimdi. Aa, aa. Hadi kalp şekli yapayım mı?
Nasıl yapacaksın kalp şeklini?
He? Bana yakın azdır şey alayım.
Evet, çevirdik başarılı bir şekilde. Aşkım gel gel gel. Gel, yemek var.
Artık
Sen ta yukarıdan bana miyavlıyor musun? Gel aşkım, dikkat et arabaya, gel.
ablalarım nasıl? Biliyor musunuz? Artık buralarda bir kedi var. Hep bize miyavlıyor.
Gel al. Al bebeğim benim, al.
Ablalarım vardır. Buralarda artık bir kedi var. Hep bize miyavlıyor yukarıdan. Hani bir kedi.
Heh.
Hep bize evden bize miyavlıyor. Her gün.
Evet, seni ne zaman balkonda yakalasa miyavlıyor.
Hemen. Aynen.
Annem annem annem.
Bu arada aynı saat. Anne şöyle koyalım. Yine geri koyarlar çünkü.
Hadi ye anneciğim, ye. Ye bebeğim hadi. Yok daha şimdi onu yiyene kadar hiçbir şey koymazlar. Yesin onu. Şimdi bekliyor. Bir yandan da kendi kaşıttıracak. Gel hadi. Çıkalım. Miyav. Gel.
Bekle, araba geliyor.
Evet eve doğru şimdi geçelim. Kediye her gün yemek veriyoruz çünkü her gün geliyor değil mi Almina?
Beni çekeyim.
Az önce bizi nasıl gördü?
Aynen.
Nasıl gördü?
Size bak orada bir tane.
Bak kara kedi de var orada. Bakar mısınız, orada bir tane de kara kedi var ama. Valla böyle her gün poşete yemek koyuyorum. Değil mi? Değil mi Almina?
Aha, zaten bir kere ben hem üste bakmıştı bana. Her saatinde aynı saatinde bakıyor yukarı valla.
Evet, aynı saatte bakıyor ve şu anda yemek yiyor. Bakar mısınız?
Biz olduğumuz için utandı.
O ben olunca kendini kaşındırıyor.
Bir de utanıyor değil mi?
Sevdiriyor. Evet, utanmıyor da işte. Hani beni kaşıyın diye bakıyor sanırım.
Utanıyordur belki.
Hadi görüşürüz. Oradan hır hır yapmak önemli değil de. İşte seni bir de eve götür, bir de eve götürebilsem seni, şu Almina tıkanmasa vallahi seni alırım. Sahiplenirim artık, kaçar kaçar gelirsin. Kısırlaştıramam da seni, o kadar para da yok. Ama ben seni çok seviyorum annem.
Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Evet, biz şu anda çiftlikteyiz.
Evet.
Ve bana
Ay Emine Hanım'a tripod alacağız.
evet
Üç ayaklı.
3 ayaklı tripod.
Sanki dört ayaklısı vardı.
<laughs> Ya yazın işte, geçen kış mıydı?
<laughs>
Geçen kış mıydı hayatım, değil mi?
Yani hemen hemen öyle şey.
Evet evet, geçen kış işte 45-50 TL'ye bir şey almıştık o zaman. Ama habire bantlıyordum. Tripodum yoktu açıkçası. Ve Amerika'dan, ya buradan bizi takip ediyor. Allah razı olsun diyorum ona. Çok çok teşekkür ederim.
Buradan derken Amerika'da ikamet edip YouTube üzerinden bizi takip eden bir izleyicimiz.
Evet, YouTube'da. Evet ama hani sürekli vakti oldukça da sohbet ediyoruz.
Evet.
Yani o da hani unutmamış. Tabii ben bu aslında öyle bir şeyi de 4-5 ay önce söylemiştim.
Şu karşı göster, oraya gireceğiz zaten şimdi.
Aha, şimdi oraya gireceğiz. Evet, göstereceğim hayatım da.
Şey, kamera dönüyor ya.
Çevireyim. <laughs> Evet, buraya bakacağız tripod için.
Kızım dur, araba çıkar, ne yapıyorsun?
Ve Amerika'daki ablama çok çok teşekkür ediyorum.
Gel.
Bakalım.
Işıklı değil ama normal almamız lazım.
Yok, normal alacağız.
Işıklı şey yapmıyor.
Işıklı tamam. Bu şey olmadı.
Hayır kızım, ışıklı olmuyor.
Bakacağım şimdi.
Zaten şey var. Kendi ışığı, evin ışığında var ya. Merhaba, kolay gelsin.
Tripod. Evet, eve geldik ve sonunda tripodumu aldım. Gerçekten de çok mutluyum. Kurdurdum ki hani tekrardan şey yapmadım. Çünkü küçücük bir parçaydı. Onların aparatları vardı, takılıyordu. Hatta bir tane demirini aldım. O da boyu uzatmak için, onu taktırmadım. Kendim takabilirim sanırım. Ayarlattık ve bu şekilde getirdim ki kırılmasın diye. Çünkü benimki çöpe gitti. Bantlıyordum, ediyordum. Bir türlü almak nasip olmamış. Ve bu arada nereden geldik? Akşam pazarına uğradık vallahi. Pazarı kaçırdık biz bugün. Ve bu arada tekrardan Amerika'daki ablama çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum. Yani gerçekten de tripoda ihtiyacım vardı. Hatta ben bunu 3-4 ay önce söylemiştim. Yani ben şaşırdım, hani unutmamış. Yani gerçekten de şaşırdım ve bu arada kameramı da çevireyim artık. Hatta tripoda takayım da ben size pazardan aldıklarımı göstereyim. Yine bir okul alışverişi daha. Ne var? Almiş'in vişne suyu ve her gün hani beslenme koyuyorum, düzenli tost yapıyorum, poğaça yapıyorum ama yanında da bir tane böyle tatlı niyetine şöyle bunu koyuyoruz ya da öteki kekten koyuyoruz. Yani hangisini alırsak bu hafta bunları aldık. Hadi bakalım, inşallah 2 hafta gider. Bitirmezler. <laughs> Evet, şöyle oturayım. Peçete önemli. Peçete aldık marketten. En önemli şey şeker bizde çok gidiyor gerçekten de. <laughs> Şeker aldık. Çocuklara tatlı falan yaptığım için. Dedim ya akşam pazarı. Yeşil elmam var. Burada kırmızı elma, sarı elma karışık. Burada neyim var? Havuç. 1 kilo. Patatesim var burada. 2 kilo patates aldık. Maydanoz, marul, maydanoz işte. Burada yine marul aldık. Değil mi? Pazarı yani son anda. Ve burada da ben çocuklarıma pırasa yediriyorum. Pırasa sağlıklı, yani sağlık. Ispanak bulamadık. Şansımıza. Ve bu arada ne aldık? 3 kilo mandalina. 2 tanesi gitti içinden. Almişle Deniz aldı. Ve bu arada tripod'dan çekim yapıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beni izlemeye devam edin. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız, seyrederseniz, beğenirseniz ihtiyacım var. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.